Miniköy Dere Kenarı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü Riva çıkışından Riva'nın merkezine doğru ilerlerken dört yüz metre sonra solda yer alır burası. Muhteşem bir doğa. Etraf ağaçlar ve tarlalarla çevrilmiş. Her şey yemyeşil. Çiçeğin her türlüsü var burada. Ağaçların arasından sessizce bir dere akıyor. Etrafında da sağlı sollu oturma grupları. Hamakta sallanırken unutuyor her şeyi insan. Doğaya bırakın kendinizi burada. Mırıldandığınız şarkılara kuşlar eşlik etsin. Burası Mahmut Şevket Paşa Mahallesi Miniköy Dere Kenarı. Burası Beykoz.